Merhabalar. Abluka oyunumuzu kendimiz yapalım istedim. Çünkü biraz fiyatları yüksek bu akıl ve zeka oyunlarının. Abluka oyunumuzun tabanında 7'ye 7 karelerimiz var. Ben karelerin her birinin bir kenarını 4 santimetreden oluşturdum. Kullanmak istediğiniz taşların boyutuna göre bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kırmızı keçe kullanabiliriz. Kırmızı, beyaz, siyah şişe kapaklarını, plastik şişe kapaklarını kullanarak geri dönüşüm de sağlayabiliriz. Kırmızı, siyah, beyaz tavla pullarını kullanabiliriz. Keçeleri ayrı ayrı kareler halinde kesip çocuklarımızla birlikte ailece de bu çalışmayı birlikte yapabiliriz. Kendi abluka oyunumuzu kendimiz yapabiliriz dedik. 7 kareye 7 kare olmak üzere 49 kareden oluşan bir tabanımız var, oyun tabanımız. Bir beyaz taşımız, ana taşımız, oyuncunun ana taşı ve bir siyah taş. Rakip oyuncunun taşının çevresini sarıp onun hamle yapmasını engelleyecek olan kırmızı taşlarımızı da keçelerden yaptık. Gayet de güzel oldu. Evet, bir sonraki videoda oyunun oynanış şeklini göstereceğim. Şimdi keçelerle uğraşmak istemiyorum diyenler eva süngeri kullanabilir. Ya da bakın plastik şişe kapaklarını kullanarak kırmızı olan taşlar yerine de yine bunları kullanarak gayet basit ve masrafsız bir şekilde abluka oyununu kendimiz yapabiliriz. Bunlar yerine
Beyaz, siyah ve kırmızı tavla pullarını da kullanarak abluka oyunumuzu oynayabiliriz.
Evet, bu videoda abluka oyununu kendimiz nasıl yapabiliriz, nasıl ucuza getirebiliriz, nasıl masrafsız oyun edinebiliriz başlığı altında sizlerle paylaşmaya çalıştım. Başarılar diliyorum, kolay gelsin, hoşça kalın.